Bismillahirrahmanirrahim. Vücudunda akupunktur bantları bulunan kimse abdest veya gusül abdesti alabilir mi? Acaba o bantların abdeste bir manisi var mıdır? Bir rahatsızlıktan dolayı üzerinde sargı bulunan bir organın abdest alırken su ile yıkanması eğer sağlık açısından zararlı ise bu sargı çözülmeyip üzerinin meshedilmesi yeterlidir. Hatta bu konuyla ilgili İbn-i Mace'de sahih bir hadis-i şerifte vardır. Yapılan bu mesh o organın hükmen yıkanması sayılır. Demek ki sargının çıkarılması eğer tedaviyi geciktirecek veya vücuda zarar verecekse bir sargı manasında görülüp üzerinin meshedilmesi yeterlidir. Peki akupunktur niçin kullanılıyor? Vücut ağrılarını giderme, zayıflama, sigarayı bırakma vesaire amaçlarla vücudun belli noktalarına rabdiye şeklinde iğnelerin yerleştirmesi şeklinde oluyor. Özellikle kulak içi alanına açlık noktası denilen yerlere, 12 bağırsak noktasına vesaire yerleştiriliyor. Burada dikkat edilmesi gereken şey, sağlık amaçlı uygulanan o akupunktur tedavisinde kullanılan bu iğnelerin ve üzerindeki bantların çıkartılıp tekrar takılması eğer mümkün değilse, sağlığa zararlı mümkünse, özür dilerim, mümkünse ve sağlığa da zararlı değilse çıkartılıp altlarının abdeste yıkanması gerekir. Tedavi sürecince çıkartılıp takılması eğer mümkün değilse veya çıkartılmasında ciddi bir külfet varsa o zaman vücudunda bir sargı olarak düşünülüp kolaylık ilkesinden hareket edilerek onun üzerine meshedilmesiyle, hatta o da zarar verecekse tamamen terk edilmesiyle normal şeklinde abdest alınır diyoruz.